Thank you.
Abi niye düşmüyor ya? Bak altında ya, canı yok altında. İntikam ateşini yakalım bakalım. Yine aynı yere atlayacağım.
Geliyorum.
Oha, sekiz kişi kalmış burada.
Kıyıda köşede yine vardır ya. Hangar mangar tarafında.
Ha, illa ki vardı da.
Sakın arabanın üstüne düşme.
Yattığın yerden adam mı çekmeye çalışıyorsun sen?
Neredeler? Karşı taraftalar değil mi bunlar?
Ha, genelde karşı taraf oynuyor galiba.
Bir tane şurada var.
Şu arkadan biri koşuyor. Orta açıldı.
İki kişiler onlar. Sağımda ses var ama.
Hadi ver şu lootları.
O botmuş, tamam. Sana doğru yaklaşan bot var.
Şu,
Marked a location.
şurada adam.
Gördüm.
Onu bitirdim.
Tamam. Sağda iki kişi var o kadar. Şurada iki kişi var.
Şu çok dikkat dağıtıyor.
Yuvalarından çıkmıyorlar. Çatıya çıktı bak, görebiliyor musun? Şeyin arkasında.
Şurada.
Marked a location.
Baydım onu.
Nereye gidiyorsun kanki?
Çıkıyorlar ya. Küçük yerden.
Nerede?
Tamam ha. Ya birine sıkıyor.
Orada kimse yok yavrum.
Onun, onun arkasındaki evdeler ya.
Gördüm. Baydım. Biri baygın orada.
İşte bomba, bomba şimdi lazım. Ama yok. Bir de baygın.
Geldim.
Tamam. Temiz.
Temiz mi? Tamam.
Temiz temiz. Hepsi temiz.
Tamam, burayı temizledik kanki. İntikamı aldık. Şimdi hızlı bir şekilde oynayalım. Hadi gidelim. Önümüzde adam var.
Marked a location.
Oraya girdi.
Bakıyorum. Hangara mı girdi şey mi?
Bu etkinlik midir nedir, oraya girdi.
Eve mi?
Aa, burada içeride işte. Şu an altımda.
Hmm.
Nereye gidiyorsun lan? Şşt. Süper Musti. Süper Musti ya. Bak bak. Fişek var, sekiz şey var. Kar doksan sekiz var.
Kapıyı açmış. Gel. Önümüze koşuyor.
Bin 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 bin. Bin bin.
Ez onu.
Ezip geçeceğim.
Başka yok bence.
Arabayı şu araya alsana.
Bu var ya.
Ha, kalsın burada. Bir de avuk var. M K var. Hiçbirine dokunmadım.
Tabii bakalım şöyle bir. Burası çok kastı çünkü. Şurada buggy var.
Marked a location.
Adam camda. Orası dolu. A M R var elinde ha. yedi bir. Hadi bak bakalım. Hadi.
Bay basamadım.
O tek ya o bu. Yedi bir tane daha ama bana mısın demiyor arkadaş.
Onu bir ba- buggy geçti orada.
Gördüm. Bir bakarsa arkadaş. iki üç. Ha böyle ya, oyna benimle. Heh. Atla abi. İnşallah tek kişidir. Bayıldı ama diğerleri nerede onu bilmiyorum. Herhangi bir ayak sesi yok. Ee, ne oldu? Ben burayı vurdum. Alt düştü, ne alaka? A M R var, ee, şey var. Adam çatıda, adam çatıda, adam çatıda.
Marked a location.
Evet,
Ha, bir fotoğraf çekebilir miyim? Baksana. Lütfen. Hadi be. bir, iki, üç. Yok, yemedi. Bomba atıyor arkadaş da. Bak bir daha. bir, iki, üç. Çeko göstersene. yedi. Çok güzelsin.
gerek kalmadı.
Bu adamı ikinci vuruşun bu arada, biliyorsun değil mi?
Hmm.
Şuradan bir bakalım etrafa. Bayağı bir kastım sanki. Fişek atmışlar buradan.
Marked a location.
Adam baktan görüyorum ha, burada adam.
Marked a location.
Çatı.
Araba, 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 araba.
Artık düşün. Adamsın. Seko yavrum buradasın. Hadi fırla. İnşallah takılı kalmam. Adamın önünde takılı kaldım. Takılı kaldım. Takılı kaldım. Temiz kanki. Temiz, temiz, temiz. Gel, gelebilirsin. Yalnız burası dolu.
Marked a
O
Ona dikkat edeceğiz.
location.
kadar bomba. Hayır.
Ben çatıyı aldım ama. Araç geliyor karşıdan. Ve iki kişi geliyorlar.
Düşman görüldü.
Bir baygın.
Nerede lan bu? Diğerini de sıkıyor.
Bayılması lazım ama bayılmıyor arkadaş. Tövbe etmiş. Sakın bayılma, sakın bayılma. Git cover'ına, canını bas.
Bana, bana kim ateş ediyor ya? Niye göremiyorum bunu?
Evden atıyor, evden atıyor.
Ha gördüm ya, tamam camda. Ama iki kişi zannediyorum.
yedi bir. Camdakini göremiyorum ben. Gördüm şimdi.
Gördüm.
Camın headshot'ı var.
Kulübenin arkasında bir tanesi.
Arkamız ne durumda ya?
Ah çok can az canı var ya. Oynuyorum ben abi ya.
Oynama, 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 geri çık. Dört kişi adamlar.
Help!
Ah be abicim ya.
Allah, burada bu duvarda da varmış lan.
E diyorum ya abi sana. Of. Biri de arkadan geliyor. İnşallah o ya bana yardım eder. Bak biri de şuradan geliyor.
Marked a location.
Geldi bu. Ona dokunmayacağım.
Marked a location.
Oğlum orada mal gibi duracağına öl daha iyi ya.
Şimdi kaçar onlar. Kaçıyor, açıkta gidiyor. Tamam. Onlar hepsi ölür. Onlar hepsi ölür.
Of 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 of. Ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Ya Allah kahretsin ya. Şansa bak. Yetişir mi lan? Yetişir mi?
Yetiş yetiş.
Yetişti.
Yetiş yetiş.
Abi öldüm.
Silahı bırak elinden.
Öldüm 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 öldüm. Öldüm. Öldüm abi öldüm. Öldüm. Bu da böyle bir video arkadaşlar. Buna da razı gelin. Yani elimizden geleni yaptık ama alana düştük. Bu arada videoyu beğenip kanala abone olursanız seviniriz. Hoşçakalın. Allah